Kardeşlerim dizisinde neler olacak, yeni sezon hakkında bilgiler, oyuncu transferleri ve senaryodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kardeşlerim yeni sezonda Akif'in eski gücünün geri gelme olasılığı var, çünkü üç kadın erkeği yendi sloganıyla Akif'i bitirmek kadar saçma bir senaryo olamaz, bence acil senaristin değişmesi gerekiyor. İlk sezon güzeldi, kardeşlerin gerçekten amacı vardı, şimdi dizi liseli aşk dizisine dönüştü, her şey dozunda olmalı, bazı karakterler çıkarılmalı, dizi zaten buram buram feminizm kokuyor, yani kadınları ön plana çıkarıyorsun tamam ama bu kadar da saçmalama be, o kadar kişinin elinde kanı olan Akif gibi bir kurnaz adamı, aldatılan ve defalarca bunu anlamayıp göz yuman Akif'in oyuncağı olmuş kadınlar, üçü de birleşip güya Akif'i yenmişler, sloganı da üç kadın erkeği yendi, gerçekten komik bir durum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar, bir şeyi eleştirmek yanlış değildir, bu benim görüşüm, siz de yorumlarda kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz, videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın, sonraki videoda görüşmek üzere.